Sıcak bir yaz günü, güneşin altında yürürken hiç düşündünüz mü? Aslında hepimiz birer ışık kaynağıyız. Evet, yanlış duymadınız. İnsan vücudu sürekli olarak kızılötesi ışınlar yayar ve işte tam da bu yüzden termal kameralar kızılötesi teknolojisini kullanıyor. Gözlerimizle göremediğimiz bu ışınlar, vücut sıcaklığımızın doğal bir sonucu. Her canlı, sıcaklığına bağlı olarak farklı dalga boylarında kızılötesi ışınlar yayar. Termal kameralar da bu görünmez ışınları yakalar ve onları bizim görebileceğimiz renklere dönüştürür. Bu muhteşem teknoloji sayesinde karanlıkta bile canlıları görebilir, ısı kaçaklarını tespit edebilir, hatta yangınları erkenden fark edebiliriz. Düşünsenize, gözlerimizin göremediği bir dünyayı görebilmek ne kadar büyüleyici. Eğer bilim ve teknoloji dünyasının bu gibi ilginç yönlerini keşfetmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.